Bugün yirmi üç Nisan, neşe dolu bayram. Bir ileri bir geri oynayın hep birlikte. bin dokuz yüz yirmi yılında atamızdan armağan, tek bize değil tüm dünya çocuklarına bayram. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan. Baharı getirdi yirmi üç Nisan. Bayram yapar tüm çocuklar. Nasıl sevinmez ki insan? Bugün yirmi üç Nisan. Bu gelen bizim bayramımız. Bütün çocuklar hep beraber. Açalım al bayrağımızı, kutlayalım yirmi üç Nisan'ımızı.
Çok büyük bayram, bu bayram herkese kutlu olsun.
Günlerden yirmi üç Nisan, neşeyle kutluyor insan. Her yerden katılım, bilmem kaç yüz kaç Nisan. Atamızdan bizlere kalan çocuklara en güzel armağan. Sevinelim, coşalım çünkü bugün yirmi üç Nisan.
Çocuk Bayramı, hoş geldin yirmi üç Nisan. Yine bize neşe getirdin. Atatürk etmiş bugünü çocuklara armağan. Her yıl coşkuyla kutladığımız bu bayram, atamızdan armağan, yaşasın yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan, el ele tutuştu çocuklar. Bugün yirmi üç Nisan, büyük bir sevinç kaplar, neşe doluyor insan. bin dokuz yüz yirmide duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte şanlı Büyük Millet Meclisi.
yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan denince sokaklarda çocuklar, eğlence, şenlik, kahkaha olurdu sokaklarda. iki bin yirmi senesi sessiz kaldı sokaklar, çocuklar yok etrafta, hüzün dolaştı sokakta. Pandemi var dediler, bütün dünya hasta. Dileriz yine eğlenir çocuklar yirmi üç Nisan'da.
yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan atamızdan armağan. Sevinir çocuklar çünkü o gün bayram. İçinde kuşlar uçuşur, dünyada her çocuk yirmi üç Nisan'ı kutlar. O gün ışıl ışıl oluruz çünkü bu bir bayram. O gün bambaşkadır, içinde bir heyecan, kalbin yerinde durmuyor çünkü bu bizim bayram.
yirmi üç Nisan, bu kocaman dünyaya yoktur yirmi üç Nisan. Atamdan armağan bütün çocuklara. Kimi Afrikalı, kimi Japonyalı. Ankara'da buluştu dünya çocukları.
yirmi üç Nisan evimizde. yirmi üç Nisan geldi bize bayram. Sevinelim, eğlenelim, bugün bizim günümüz. yirmi üç Nisan evimizde, olmasak da hep birlikte. Beraberiz ailemizde, bugün bizim günümüz.
Bütün çocukların bayramı, Atatürk'ün armağanı. Savaştı kazandı, verdi bize bu bayramı. yirmi üç Nisan'da herkes gülüp oynamalı, çocuklar güle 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 oynamalı. Okullar donatıldı, al sancak asıldı.
yirmi üç Nisan, en güzel gün bugün. Lambalar gibi aydınlık, içimiz kıpır kıpır. Filizlendi yeşerdi sevgimiz. yirmi üç Nisan geldi, hoş geldi. Özgür mutlu çocuklar.
Geldi yirmi üç Nisan, rengarenk her taraf, en güzel gün bugün. Tüm çocuklar sevinçli, mutlu, sevgi dolu. En güzel gün bugün.
yirmi üç Nisan geldi bayramımız, mutluluk dolu okullar. Şimdi tam vakti şiirler ve danslar. Şimdi geldi eğlence.